Merhaba sevgili öğrencilerim. Bu dersimizde bütünler ve komşu bütünler açılar kavramlarını öğreneceğiz. Bu kavramları öğrenmek için aşağıdaki örneği inceleyerek dersimize başlayalım. Şimdi bu örnekte iki tane farklı açı görüyoruz. Burada saatte yelkovanla akrep arasındaki açının yüz yirmi derece olduğunu, burada ise altmış derece olduğunu görüyoruz. Şimdi buradaki gibi iki farklı açının ölçülerini aldığımızda ve topladığımızda yüz yirmi, altmış, yüz seksen ediyorsa bu şekilde biz bu açılara bütünler açılar diyoruz. Bütünler açı demek birbirini yüz seksene bütünleyen açı demek. Yani bir açı var elinde ve bu açıyı yüz seksene tamamlayan başka bir açı varsa bu açılara bütünler açılar diyoruz. Bunu başka örneklerle inceleyelim. Şimdi örneğin elimizde diyelim ki yirmi derecelik bir açı var. Bunu yüz seksene tamamlamak için yüz seksenden yirmi çıkartıyoruz. yüz altmış derecelik bir açı gerekiyor. Eğer bizim elimizde bir başka açı daha varsa ve bu açının ölçüsü yüz altmış derece ise bu iki açıya bütünler açılar deniyor. Neden bütünler açı? Çünkü ölçülerinin toplamı yüz seksen yapıyor. Başka bir örnek yapalım. Örneğin elimizde seksen beş derecelik bir açı olsun. Şimdi bu seksen beş derecelik açıyı yüz seksene tamamlayacak açı kaç derece olmalı? Önce onu hesaplayalım. yüz seksenden seksen beşi çıkartıyoruz. doksan beş derece buluyoruz. O zaman eğer elimizde seksen beş derecelik açı gibi bir tane de doksan beş derecelik açı varsa bu iki açıya bütünler açılar diyoruz. Neden bütünler diyoruz? Çünkü ikisinin ölçüleri toplamı yüz seksen derece oluyor. Birbirlerini yüz seksene tamamlıyorlar. Buradaki örnekte örneğin çözümünü görüyoruz. yüz yirmi derece, altmış derece, toplamları yüz seksen derece. Tanımımızda da okuduğumuz gibi ölçüleri toplamı yüz seksen derece olan iki açıya bütünler açılar deniyor. Burada mantık sorgulamamıza gerek yok. Bu bir tanım. Yani buna bütünler değil de başka bir isim verseydiler onun adı o şekilde olacaktı. Biliyorsunuz bazı şeyler, kavramlar hani sebep sonuç ilişkisiyle açıklanabilir ama bazıları tanımdır ve ona o isim verilmiştir evrensel olması açısından ve matematikteki işleri kolaylaştırmak açısından. Buradaki bütünler açı kelimesi de yine bu anlamda bir isimdir.
Şimdi buradaki örneğimizi inceleyelim. Burada üç tane uçağın uçtuğunu ve aralarında oluşan açıları görüyoruz. Bakın bu iki uçak arasındaki açı yetmiş derece. Buradaki iki uçak arasındaki açı ise yüz on derece. Sonuç olarak baktığımda şuradaki açıyla şuradaki açının toplamının yüz seksen ettiğini görüyorum. Şimdi yüz on artı yetmiş yüz seksen. Demek ki bu iki açı birbirini bütünlüyor. Burada iki açının bütünler olması dışında bir özellik daha var. Bakın şuradaki ışın hem yetmiş derecenin bir kenarı hem de yüz on derecenin bir kenarı. Yani daha önce tümler ve komşu tümler açılarda konuştuğumuz gibi bunlar bütünler, aynı zamanda ortak kenarları da var. İşte bu şekilde hem toplamları yüz seksen derece hem de ortak kenarı olan açılara biz komşu bütünler açılar diyoruz. Bütünler açı denildiğinde iki farklı açı toplamı yüz seksen derece olması gelmeli. Komşu bütünler açı kavramını duyduğunuzda bu açıların ortak bir kenarı olduğunu ve köşelerinin ortak olduğunu hatırlamamız gerekir. Evet, tanımımıza bakalım. Köşeleri ve birer ışınları ortak olan bütünler açılara komşu bütünler açılar denir. Zaten şunu biliyoruz, yüz seksen derecelik bir açı oluşması demek bunun doğrusal olması demek. Yani şuradaki açı yüz seksen derecedir. Komşu bütünler olduğunda da bu yüz seksen dereceden yüz seksen derece parçalayan bir ışın daha geçmiş oluyor. Diyelim ki burası altmış derece. Bu komşu bütünleri kaç derece olmalı? yüz yirmi derece. Hemen başka bir örnekle yine inceleyelim. Örneğin elimde şöyle iki farklı açı var. Burası diyelim ki elli beş derece. Diğer taraftaki komşusunun kaç olması gerekiyor? Bunu yüz seksene tamamlayan bir ölçü olması gerekiyor. yüz seksenden elli beş çıkartarak da bulabiliriz. yüz yirmi beş derece oluyor. Evet, devam edelim. Burada bir örnek sorumuz var. Burası elli dereceymiş. Bize bu tarafı soruyor ve bunların bakın yüz seksen derece olduğunu görüyoruz. Buranın tamamı yüz seksen derece ise, yeşil kısım elli derece ise pembe kısmı bulmak için ne yapmamız gerekiyor? Burasının tamamı yüz seksen. O zaman yüz seksenden elli dereceyi çıkartıyoruz. yüz otuz derece. Demek ki buradaki açımız onun bütünleri yüz otuz derece oluyor. Evet, bütünlerle ilgili kavramlarımız da bu kadar. Bir dahaki dersimizde ters açıyı öğreneceğiz ve ondan sonra da bütünler, tümler, komşu açıların karma soru çözümünü yapacağız. Görüşmek üzere.